Alttakiler şey, pazar aslında. Burada meyve sebze. Meyve sebze. Onlar peynirli
Değerli Bornovalılar, günaydın. Köprüaltı diye bildiğimiz eski Özkanlar Pazar yerinde 4 gün pazar kuruluyordu. Bu bölge halkının da çok şikayet ettiği bir durumdu. Artık burada sadece perşembe ve cumartesi tekstil ve meyve sebze pazarı olacak. Artık burada vatandaşın da kurumdan rahatsız olduğu pazarlar kaldırılacak. Bugün de onun ilk başlangıç günü. Bornovalılara hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun başkan.
Tamam.
Sabah karanlıkta şey yapamadım, kestiremedim. Buradan arabayla geçecek. Burası resim. Dolu oluyor. Olan yer bu.